Evet arkadaşlar, bugün sizlere 18.40 5. Kata TOKİ şantiyesinde bazı arkadaşlar yazmış nasıl malzeme veriliyor diye. Şu an gördüğünüz gibi bu şekilde yapıyoruz. Kolu arkaya doğru çekiyorsunuz. Şöyle gönderiyor. Tabi biraz zorlanacağım çünkü hem iskele var hem de mesafe uzak. Bu şekilde sadece paleti çekebileceğim çünkü hem kola hem paleti çekemiyorum. Şimdi tam geldiği zaman mesela tam ayarladınız. İçeri doğru, yani lojistiği ileri doğru itekleyeceksiniz. Şu şekilde hafif hafif itekleyince böyle hafif hafif içeri giriyor. Daha sonra duvara değecek. Yukarı hafif kaldırıp tekrar aynı şekilde ileri itekliyoruz. Tekrar değecek. Tekrar ileri doğru itekleyip havaya kalkıp tekrar indiriyoruz. Son işlem aşağı doğru indiriyoruz. Daha sonra çevirip bırakıp bıçağı yavaş yavaş çekiyoruz. Bu şekilde.